İstanbul Suadiye ilçesinde Mirel İnşaat firmasının yapmış olduğu apartmanın daire sahipleri her konutun nem ve rutubetin kurutulması için rapor istemişlerdir. KURUTEK İnşaat ve Konut Nem Rutubet Kurutma firması olarak hizmet vermekteyiz. Teknik inşaat kurutma, nem kurutma uygulamalarımızın size kazandıracağı aslında çok faydası bulunmaktadır. Şöyle, yeni yapılan binanın kuruması yaklaşık iki ile üç senede tamamlanmaktadır. Bu sebeple ıslak bir binanın ilk üç senesinde ısıtma maliyetleri yüzde üç yüz daha fazla olmaktadır. Teknik kurutma ise bu enerji maliyetlerini düşürmektedir. Nem kurutmanın bir diğer nedeni ise inşaatın bitiminden sonra binada ikamet edenlere maruz kalacağı aşırı nem sağlık açısından astım gibi önemli sağlık problemlerine neden olabilmektedir. Yeni ev alacaklara tavsiyemiz konut alırken öncelikle sağlıkları açısından veya daha sonra herhangi rutubet sorunları ile karşılaşmamaları için yapım aşamasında binanın inşaat kurutucuları ile kurutulup kurutulmadığını araştırılmalarıdır. İstenirse oturması planlanan binanın nem ölçümü için KURUTEK firmasından destek alınabilir. Çünkü KURUTEK sizlere özel çözümler sunar. KURUTEK, nem kurutma kiralama hizmetleri dört yüz kırk dört sıfır yedi yüz on dokuz sıfır beş yüz otuz altı yüz altmış yedi on.